Ne bu halin Gülşah? Sana ne oldu böyle?
Sormayın sultanım. Başıma gelenleri bir bilseniz.
Anlatsana. Perçem sen dışarıda bekle.
Ölümden döndüm sultanım.
Bu yüzden mi kaçtın?
Kaçmadım ki sultanım. Sizin yanınıza gelecektim. Bir ağa geldi. Sizin gönderdiğinizi söyledi. Ben de inandım. Hakikati öğrendiğimde çok geçti. Çırpındım, direndim ama nafile. Onlar soktu beni bu hale. Gözümü açtığımda hiç tanımadığım bir evdeydim. Şükürler olsun ki civardakiler bulmuş, bakmış bana.
Nasıl olur? Sana kim yaptı bunu? Yoksa
İbrahim Paşa'nın marifeti sultanım.
paşanın seninle ne derdi olur?
Anlatacağım sultanım. Fakat evvela sizden bir isteğim olacak.
Neymiş o?
Beni himayenize alın sultanım. Bana bir tek siz yardım edebilirsiniz. Ancak siz korursunuz. Yeniden saraya dönmek, sizin hizmetinizde çalışmak istiyorum sultanım.
Anlatacakların dediğin kadar mühimse gerekeni yaparım elbet.
Hiç kuşkunuz olmasın. İbrahim Paşa'nın kellesi iki dudağınızın arasında olacak.
Tamam. Anlat o halde.
Beni himayenize alacak mısınız sultanım?
Tamam dediysen tamamdır.
Kızmayın sultanım, lakin öyle şeyler yaşadım ki...
Gülşah.
İbrahim Paşa bir hatunla düşüp kalkıyor.
Bir hatunla.
Hatta ondan bir çocuk bile peydahlamış. Hatunun karnı burnunda.
Çocuk. Kimmiş bu hatun?
Esas bunu duyun siz. Nigar Kalfa.
Hı. Sen bunu nasıl öğrendin?
Kendi gözlerimle gördüm gebe olduğunu. Sonra takip etmeye başladım. İbrahim Paşa ile konuştular. Duyar duymaz yanınıza geldim. Lakin yoktunuz. Siz gelene kadar da benden kurtuldular.
Gülşah. Sana nasıl inanacağım? Ne malum saraya dönmek için yalan söylemediğin?
Bakın, görün bana neler ettiklerini. Duyduklarımın bedelini neredeyse canımla ödeyecektim. Artık sizden başka sığınacağım kimse kalmadı. Korkuyorum sultanım. Eğer hala bana inanmıyorsanız Nigar'ı bulun. O vakit göreceksiniz gebe olduğunu.
Nigar yok artık. Saraydan atıldı.
Gebeliği ortaya çıkmasın diye oyun ettiler belli ki. Zira paşa çok kızmıştı. Haberi yokmuş bu gebelikten.
Belliydi bir şeyler döndü.
Ne yapacaksınız sultanım?
Bekleyeceğiz Gülşah. Evvela bunu ispat etmemiz lazım.
Hatun gebe zaten.
İnkar eder. Başkasından gebeyim der. Kimi nasıl inandıracağız?
Bunun kuşkusu bile yok eder sultanım. Hatice Sultanımız bunu bir duyarsa ateş olup üzerlerine yağar.
Perçem Ağa!
Sultanım.
Gülşah'ı emniyetli bir yere götürün. Her ihtiyacını karşılayın. Korkma. Artık himayemdesin.
Beni saraya almayacak mısınız sultanım?
Şimdi olmaz hatun. Seni görürlerse anında yok ederler. Nigar da kaybolur. Bir anda örtbas edilir. Akıllıca hareket etmemiz lazım. Karşımızda herhangi biri yok. Sadrazam var.
Ne yapacaksınız peki?
Ben bakacağım icabına. Sen benden haber bekle. O güne kadar da sakın diyeyim ortalıkta gözükme. Beni anladın mı?
Sağ olun sultanım. Çok sağ olun sultanım. Siz olmasanız halim nice olurdu.